Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Pocket Ants Colony Simulator'ın Cadılar Bayramı etkinliğini çekeceğiz. Arkadaşlarım bir iki haftadır video gelmiyor. Baktım Cadılar Bayramı etkinliği gelmiş, o için aldım. Altın ranka çıkmıştık ama beni kovmuşlar ranktan. Altın feromonlarımız var gördüğünüz gibi. Bu arada arkadaşlar oyunu yeni yükleyenler nasıl? Ben bir de barı doldururum bekleyene kadar. Oradaki yeni gelenler şu parçaları şöyle götürecek. Ee, yuva gel bal kabağından parça alacak. Gidecek yuvaya. Yuvaya götürecek. Yiyecek işte merkez içine bırakacak. Neyse biz tarantulamızı bir cezbedelim. Şimdi nereye çıkmış? Eyvah asker şu karıncalarımızı yemesin. Durun ordumuza bakalım. En önemli ordumuza bak. İyi acaba kralla değiştirmeyeceğim. Noel örümceği örümceğiyle değiştireceğim. Kafa tası kafa tası örümceği mi? Gerçekten çok güçlü bu. Kafa tası örümceği. Bunu kölemiz yapacağız. Bekliyoruz. Bu arada arkadaşlarım, arkadaşım hep kendini tanıtmamı istedi. Onu tanıtmak için size geliyorum. Karşınızda sınıf arkadaşım Göktürk Kaan Yalçın. Göktürk, sana buradan selam veriyorum. Hani beni tanıt demiştin ya, bak şimdi tanıtıyorum. Hadi. Bu arada arkadaşlar küçük bir haber vereyim. yirmi beş Ekim iki bin yirmi iki yirmi beş Ekim. Yani bugünden, yani salıda, salı gününde güneş tutulması var. Ben Roblox videosu da çekecektim, Roblox. Bir de bunu bir savaşta test edelim mi? Daha gelmemiş ordumuza. Gelseydi bir yazı çıkardı. Hissediyorum bir şeydi. Heh. Şimdi bunu bir test edelim.
Bu arada bu benim ilk test etmeli videom. Zaten yapmıştım. Şimdi temizliyorum. Orada ben göndereceğim şunu şimdi. Şimdi kafatası versus mantis. Evet aynen mantis. Mantis kafatası ata saldır. Bizim kafatası da burada. Evet. Test edeceğim. Ama bu olmadı. Arkadaşlar ben bir saldırıyı iptal ediyorum. Neden olmadı acaba? Bakın böyle bir şey getirdiler. Hur hur. Bir de müziği de değiştirdiler. Şimdi sesim çıksın diye müziği açmıyorum. He bunları da koymam lazım yoksa otomatikman yukarı atıyor. Hepsine kraliçe odasını koyacağım. Tek yıldızlı bir kafatası, üç yıldızlık bir mantise karşı atadık. Ata diye bir ad var. Kafatası duruyor orada. İnşallah sinek kapak bunu kapmaz. Diye çıkartıyorum. Kızdım adamı. Neyse olmuyor bu işte. Adam bir türlü saldıramıyor. Ben şimdi defansımı boşuna mı bozdum? Benim defansım böyle. Videoyu durdurup bakabilirsiniz. Kafatası yukarıda saf saf gelecek mi?
Evet, gezmez. Hilat. Hilat buraya, bu buraya. Bu buraya. Scorpion buraya. Evet, oldu. Atayalım. Savunucular atandı. Güzel. I like. Videoya like atın. Videoya bu işaretler atıl yani like işareti. O kırmızı butona basıp o zili de açmayı unutmayın. Kırmızı butona abone ol butonu. Göktürk bay bay. Yok bay bay değil. <laughs> Durun. Kapanış gösterisine balkabağını orada yapmasını yapmak istiyorum. Sabah oldu ya. Neyse biz gidene kadar akşam olur. Şafak ufukta. Ne çıktı gördünüz mü kelebek? Hüs. Kelebeği ben videonun dışında öldürürüm. Kapanışı burada yapmak istiyorum. Umarım beğenerek, sevinerek izlediğiniz bir video olmuştur. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videoya bir like atmayı unutmayın. Beni takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay. Evet, bay bay. Göktürk bak seni tanıttım. Ben öyle konuşma bir daha okulda. Bay bay.